Merhaba arkadaşlar, Evdeki Çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi kaktüse yılbaşı çiçeği aşıladım. Harika güzel bir şekilde tuttu. Sizler de yapabilirsiniz. Yapımı çok kolay. Böyle frenk yemişi ya da işte birçok yerde de diken yemişi denilen güzel bir incir diyoruz biz aslında, bir yerde de incir diyebiliriz. Onun alt dikeni var, şöyle küçük bir dal yaprak. Onu saksa, saksıya dikin. Ee, yaklaşık yirmi gün sonrasında hemen aşı yapabilirsiniz. Eğer ki bir bozulma olmadıysa orada o köklenme yapmıştır. İşte tuttuktan sonra yirmi gün sonra tepesini kesip üç yerine yukarıdan aşağı bıçağı batırıp çelikleri içerisine yerleştireceksiniz. Ardından harika güzel bir şekilde çelikleriniz tutacak arkadaşlar. Yapımı çok kolay. Hemen deneyin. Gördüğünüz gibi e, dikeceğiniz, oraya dikeceğiniz çeliklerin de hem karşılıklı gelecek şekilde sağını solunu incecik şöyle bir inceltin. Sonrasında oraya yerleştirin. Hiçbir şekilde bir zımba ya da mandal falan da tutturmanıza gerek yok. Çok güzel tutuyor. Ee, ben en kolay tutan aşı olarak yılbaşı çiçeğinin kaktüse gördüm. Bu kaktüse deneyin, sonucu görün. Harika güzel oluyor. Ben denedim. Bunun sonucunu sizlere çiçekli halini de paylaşacağım. İzlemeye devam edin. Hemen kanalıma da abone değilseniz abone olup aramıza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın şöyle gayet güzel bir iple de onu sabitledim. Birazcık dikine uzasın diye aşağıya doğru sarkmaması için bunu da yaptım. Sizler de daha farklı işlemler de yapabilirsiniz. Evet, işte kısa bir süre sonra bakın ne kadar güzel büyüdüğünü, geliştiğini görüyorsunuz. Yani yılbaşı çiçeğini saksıya diktiğinizde normal bir toprakla buluşturduğunuzda bu kadar hızlı bir şekilde yaprak ya da çelik sürgün verdiğini göremezsiniz. Ama bu e, kaktüse aşıladığınızda harika bir şekilde hızlıca dal, yaprak verdiğini görüyorsunuz. Evet, ilk tomurcuklarını görüyoruz. Hemen ilk yılında hemen de çiçeklenmeye başlıyor. Bakın işte minik minik tomurcuklar vermeye başlamış. Bir yandan yaprak veriyor, bir yandan da tomurcuklanmaya başlamışlar. Harika bir şekilde. Ee, sadece sulamasını yapıyoruz bu süreçte. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece toprak kurudukça sulayın arkadaşlar. Yılda bir kez de besin vermeyi unutmayın. Tüm çiçeklere verirken her türlü besini bu kaktüse verebilirsiniz. Kaktüsler kışın uykuda derler ama yine kışın siz çok fazla besin vermemeye dikkat edin. Evet, işte bir süre sonra gayet güzel tomurcukların da çiçeklendiğini görüyorsunuz. Harikalar, çok güzel çiçek açtılar. Bakın kocaman oldular.
Frenk yemişi üzerine yılbaşı çiçeği aşılayarak bir yılda çiçek açmasını sağlayabilirsiniz. Harika, güzel oluyor. Gördüğünüz gibi sizler de hiç çekinmeden yapın arkadaşlar. Yılbaşı çiçeğiniz dolu dolu olacak. Hemen videoyu izlediyseniz elinizde de yılbaşı çiçeğiniz varsa frenk yemişinde, kaktüsü de birçok yerde bulabilirsiniz. Hemen ikisini de edinin ve yılbaşı çiçeği aşılamasını yapın. Her mevsim yapabilirsiniz. Gayet de güzel oluyor. Umarım faydalı olabilmişimdir. Hemen videoma like atmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.